Bugün menüden kokoreç var. Evet, biraz farklı bir kokoreç ama çünkü etsiz kokoreç yapacağız. Burada görebilirsiniz istiridye mantar var. O kullanacağız zaten kokoreç yerine. Ve yanında ben ne zaman kokoreç yemeye gidiyorum, ayran da çok seviyorum. O için sizin için 3 farklı rengi ayranı hazırlayacağım. Hadi bence menü zaten muhteşem. Hemen başlıyoruz. Okey. Şimdi hemen kokoreçten başlayacağım. Öncelikle soğan kesiyorum. Bütün kullanacak sebze, mantar, domates, biberleri, soğanı. Ben sarımsak kullanamıyorum. İnce doğrayacağım. Bizim için zaten mantarları et en yakın lezzetten birisi. Ben sizi garanti veriyorum. Siz bu tarifi yaparken göz kapatırsa, göz yemek ye, böyle bir sandviç yerken göz kapatırsa kimse içinde kokoreç olmayan anlamayacak. Yani <laughs> söz veriyorum. O kadar ikisi de lezzet olarak benziyorlar işte. Şimdi bu ben soğanları küçük küçük doğradı. Ayrıca alıyorum. Çünkü her şeyi tavada soteleyeceğim. Ve mantarda da kesmek istiyorum. Benim istediğim ve bir şey göstermek istiyorum. Burada zaten benim küçük ahşap var. Ahşaptan bir parçası ki kendi kendi zaten mantarları öğretiyor kendi kendine. Sonra biz zaten dekor için buradan birkaç tane mantar çıkaracağız zaten. Çok hoş. İçinde de mantar öğretmek için çok sevdiği bu fikir yani. Ama burada bayağı <laughs> pazardan aldığı mantarları var yani. Ki ben fark etti. İstiridye mantar özellikle Türk pazarında normal ya böyle bir şey, sokaktaki pazardan bahsediyorum. İnanılmaz güzel. Burada çok canlı bir ateş istiyoruz. Özellikle soğan mantarları öldürmek istemiyoruz. Güzel sotelemek istiyoruz. Böyle bir tak gibi olması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Yani soğan ve mantarları fazla su kaybetmesinler yani. O için tak böyle bir düşünelim. Okey.
Artık bir soğan koyabilirim. Okey. Burada dikkat edelim ki ateşi biraz daha canlı ama soğan içine yanmasınlar. Bu çok önemli. Okey. Şimdi burada biber olarak ben bunu sivri biber kullanacağım. Burada artık <clears throat> mantar ekliyorum. Oh, oh, oh. İşte böyle. Tuz ve karabiber. Okey. Biberleri kesiyorum. Normalde temizlemesi gerekir içinde, ben yok. Her şey kullanıyorum. Ya ben gerçekten kokoreç seviyorum ve yalan söylemek istemiyorum aslında ya. Benim için kokoreç tam böyle bir gece yemek yani. <laughs> Gece böyle bir şey, tam ne bileyim film izlerken, evderken çağırıyor beni gibi yani. <laughs> Çağırıyor. Diyor bir kokoreç Danilo ara beni, ara beni. Gerçekten öyle. Ve siparişi gece servis ediyorum. Biliyorum yani belki tam gece için biraz ağır olabilir yani. Ama seviyorum. Mantarları nasıl güzel bir rengi almaya başladı. Lezzet olacak. Gördüğünüz gibi fazla su çıkmadı. Bütün lezzet orada kaldı. Ama ayrıca böyle bir çıtır çıtır olmaya başladı. Mükemmel yani. Tek kelime mükemmel. Okey. Şimdi burada domates var. Domates koyuyorum şimdi. İşte lezzetin şarkısı bu. Böyle. Baharat zamanı. Biraz karabiber. Bundan sonra biraz pul biber. Ve gördüğünüz gibi bütün malzemeler lezzetin şarkısı içinde dans ediyorlar gibi. Bakın inanılmaz güzel. Okey. Artık kokoreç hazır oldu. Çıkartabilirim ve biraz bekleyebilirim yani. Böyle bir sosun. Ve hemen benim labne sos hazırlıyorum ki çok kolay zaten. Fazla şey gerek yok. Biraz da tabii ki de bizim labne kullanacağız. Bundan sonra Burada. Okey, biraz da süper oldu. Bundan sonra zeytinyağı, hafif tuz bir tutam, tamam mı? Karabiber koymak istemiyorum. Çünkü zaten içinde de var. Ve burada ben daha önce biraz da böyle bir ince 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 maydanoz doğradı. Artık ekmek zamanı. Burada ekmekleri orta kesiyorum. Süper. İçindeki biraz da fazla ekmek çıkarıyorum. Okey. Şimdi <laughs> hazır mısınız arkadaşlar? En güzel zamanı bu işte. Wow, yes, yes, yes. Bütün sos geçsin. Lezzeti çeksinler. İşte böyle istiyoruz. Tabak hazırlıyorum. Burada inanılmaz görünüyor gerçekten. Şimdi wow. Okey. Burada spatula ile ilkten biraz da böyle bir sos koyacağız. Sonra evet, <laughs> bütün kameracılar artık göze, dört göz açık yani. Evet. Evet. Bir lütfen ben kapatmadan önce göstermek istiyorum. Çünkü inanılmazı, inanılmazı. Bakın bu buhar, ben şimdi beraber sizinle beraber ayran tarif yapacağım ama çok yemek istiyorum gerçekten. Kapatalım o zaman. Dursun, bizi beklesin, ayran gelsin. Hemen başlıyoruz ayranı. Kış olduğu için biraz da sağlık bir ayran yapmak istedi. Normal, geleneksel ayrandan birkaç tane böyle bir güzel sebze suyu ekledi. Burada maydanozda da var. Bizim pancar çok sevdi ve biraz da zerdeçal tozu. Biliyorsunuz ki zaten bu üç madde çok sağlık aynı zamanda. O için özellikle kış ki hastalamak ihtimali daha yüksek. Bunu tabii ki de sizin bütün sistemi güçlendirebilir yani. Genel olarak zaten ne kadar daha fazla sebze yiyebilirsiniz o kadar faydası olacak. Özellikle burada ben hemen başlıyorum. Malzemeler 3 renkten sonra burada bir tane yoğurt var, soda ve su. Başka bir şey kullanamayacağım. Hemen başlıyorum. Yoğurttan başlamak istiyorum.
Evet, şimdi yoğurtu koyduk. Artık ben burada biraz da böyle bir mayonez tarzı gibi yapacağım yani. Yavaş yavaş en soda en su ikisi de eklemeye devam edeceğim. Bizim ayran hazır oldu. Süper. Şimdi ben en sunumu zaten biraz güzel olur öyle bir şekilde. Önce pancar suyu koyuyorum burada. Evet. Tarifte de zaten ölçü var yani. Ama ben hep aynı şeyi tavsiye ediyorum. Siz de yaparken az ile başlayın, yavaş yavaş ekleyin. Sonra denedikten sonra zaten artık ne kadar ihtiyacı varsa bildiğim için daha kolay olacak. Bir bakın, inanılmaz güzel görünüyor. Evet. Şimdi burada biraz zerdeçal. Bunu zerdeçalleri çok abartma gerek yok. Çok baskın bir lezzeti. Ve ayranları oldu. Şimdi böyle bir hesapladı. 4 tane çörek kokoreç, 3 tane bardak ayran. Bundan sonra tak yatma zamanı. <laughs> Ben sunum hazırlıyorum çünkü tadına zamanı geldi. Hadi kaçırmayın. Yemek hazır oldu ve tam bu yemek yerken böyle bir çok güzel bir şarkı var. Kokoreç sensiz olmaz. Böyle bir şey. <laughs> Mirkelam bir şarkısı var yani, çok meşhur yani. Ya en azından ben biliyorum, <laughs> meşhur bilmiyorum yani. Şimdi burada biraz da kekik. Ben kekik kokoreçte biraz böyle bir şey taze taze koymak istiyorum. Çünkü bence bir bakın bu kokoreç gerçekten böyle bir şarkı söylüyor gibi. <laughs> Mirkelam şarkı söylüyor gibi yani. Muhteşem burada ve ayranları İnanılmaz güzel görünüyorlar ve çok lezzetli. Tadına bakacağım şimdi. Burada bir kokoreç. Gerçekten şimdi Mirkelam niye öyle bir şarkı yazdı anladım zaten. Bizim pancar ayran burada. Ha, lütfen unutmayın, Lezzetin Şarkısı Instagram sayfası var. Takip edin. Orada bütün detayları, tarifleri, yayın zamanları zaten biz de paylaşıyoruz. Takip edin. Çok güzel yani. Ve mutfakta da iyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere. Ciao. Kokoreç. Sensiz olmaz.